Bu soruların cevabı için kameralarımızı mega kent İstanbul'a çeviriyoruz. Ferit Demirbaş var karşımızda. Ferit, İstanbul'daki hava durumu sende, seni dinliyoruz.
Evet, biz şu anda İstanbul Üsküdar sahilindeyiz. Hemen belirtelim, kentte yaklaşık 24 derecelik bir hava sıcaklığı var. Nem oranı ise oldukça yüksek, %85 seviyelerine ulaşıyor nem oranı yavaş yavaş. Kameraman arkadaşım Samet Gençtürk şimdi hakim olan havayı gösterecek size İstanbul'a. Ben de gün içerisinde geride bıraktığımız saatlerde neler yaşandı onlardan bahsedeceğim. Öncelikle yerel olarak kuvvetli sağanak uyarısı yapılmıştı İstanbul'da. O uyarısı yapılan yağış ilk olarak sabah saatlerinde Arnavutköy'de etkisini gösterdi. Yaklaşık 15 dakika sürdü yağmur. Ancak şiddetliydi. Bazı yollarda, caddelerde su birikintileri oluştu. Vatandaşlarsa zaman zaman zor anlar yaşadılar. Bir diğer nokta ise tabii yağışların yerel olarak etkili olduğunu belirtelim. Sabah saatlerinde bir diğer nokta ise Kağıthane Cendere Caddesi'nin bulunduğu noktaydı. Orada da yağmur etkili oldu. Kısa sürdü ancak caddede su birikintileri oluştu. Öğle saatlerine gelindiğinde ise hem Kağıthane'de hem Arnavutköy'de yaşanan benzer bir manzara Beykoz'da gerçekleşti. Orada da kısa süreli ancak etkili bir yağmur vardı. Kuvvetliydi yağış. İşte yine yollarda zaman zaman su birikintileri oluştu. Tabii yağmurun etkisiyle birlikte Boğaz'a da Beykoz kıyılarına çamurlu sular aktı. Boğaz'ın rengi Beykoz kıyılarında kahverengiye döndü bir süre. Tabii uyarı var İstanbul'a. Özellikle önümüzdeki bir saate dikkat etmekte fayda var. Zira AKOM uyarmıştı. Yine kuvvetli ve yerel olarak etkisini gösterebilir yağış. Ancak gece saatlerine doğru ilerlediğimizde etkili olmayacağını belirtelim. Salı ve çarşamba günleri yine yerel olarak kuvvetli yağmurun etkisinde olacak İstanbul. Ancak Perşembe gününe geldiğinde o yerel kuvvetli sağanak yağış İstanbul'u, yani kent genelini etkisini alacak diyelim ve buradan sözü tekrar size bırakalım.